Herkese merhaba. Bir süredir Instagram'dan Atmosfer İzmir diye bir mekanı takip ediyorduk. Dedik ki Tolga'yla bir gidelim, burayı deneyelim. Bir de bir video çekelim, bir de yemek vlogumuz olsun. Şimdi burası han gibi bir yer aslında. Böyle giriyorsunuz. Böyle uzun bir koridor. Burası hem sigara içme alanı hem de çay kahve içme alanı. Bu şekilde. Burası normal bir restoran gibi değil. Konsepti bana çok farklı geldi. Aslında Ankara'da da böyle bir yer açılmış ama çok gitmedik orada ne yazık ki zaman olmadı. Şöyle bir mekan düşünün. Şimdi burada sağ tarafta oda oda yemek yapılan yerler var. Bir margarita pizza bölümü var, makarna bölümü var. Sokak lezzetleri külbastı bölümü yazıyor. Bir de Japon yemekleri diye bir bölüm var. Şöyle göstereyim ben size. Şimdi burası kızarmış işler, fabrika makarna. Burası street food külbastı. Burası margarita. Hemen devamında pop-up. Onun devamında da Japon mutfağı. Sonrasında da Çeşnili diye bir yer var. Şimdi burada self servis değil arkadaşlar. Görevli arkadaşlar geliyorlar. Sizin siparişinizi alıyorlar. Ve masanıza servis yapıyorlar. Böyle göstereyim. Biz bugün burada onların servisinde daha önce gördüğümüz bir Japon mutfağından bir ramen diye bir yemek var. Onu denemek istedik. Bu arada Ankara'dan annem geldi. O çok riske atmak istemediği için o tavuk külbastı söyledi. Bir de pizzaları vardı. Çok güzel BBQ pizzaları vardı. Onu denemek istedik. Bir deneyelim bakalım nasıl. Sizinle de paylaşırız. Şöyle soba kurmuşlar. Onu çok beğendim. Çocuklar da var. Koşuyorlar, koşuşturuyorlar falan. Evet, annemin istediği tavuk külbastı bu şekilde servis olarak geldi. Gayet güzel görünüyor. Şimdi bekliyor <laughs> benim videom bitsin de yesin diye. Güzel görünüyor. Bir tadına bak bakalım, beğenecek misin?
Beğendim.
Çek çek çek. <laughs>
Duyuyorum.
Şimdi annemin tabağından birazcık tadına bakacağım. Bakalım nasıl olmuş. Bir patates var. Üzerinde bir sos var. Sarımsak sos. Güzel. Ben beğendim. Tavuğuna bakayım anne. Annem konuşmuyor.
Bakayım ayağına kadının yemeğini yiyor.
<laughs> Bakayım mı? Aa. Aa.
Ne oldu?
Çok güzel.
Ha, tavuk bu.
Hayır, bir şey söyleyeyim mi? Normalde tavuklar lezzetsiz ya. Bunun sosunu çok iyi yapmışlar. O yüzden tavuğu lezzetli hale getirmişler.
Güzel.
Gerçekten öyle ama gerçekten lezzetli bir hale almış.
Tebrik ederim.
Bir de şey, muhtemelen çok uzun süre sosta kaldığı için şey olmuş. Yumuşacık. Değil mi?
Tavuk bonfileden yapmışlar.
Tavuk bonfile.
Güzel.
Bir de sosu çok güzel.
Lezzetli.
Ben çok beğendim.
Hakikaten güzel yapmışlar ya.
Çok güzel bence, çok beğendim ben. Tavuk, yani tavuk en lezzetsiz yani şey ya, çok soslamak gerekiyor falan. Yavan yani. Ekmek. Ekmeği de burada yapıyorlar ya. Bak. Çok güzel ya. Vallahi bak.
Bak şimdi biz yaklaşık 10 saattir falan açız. Sabah saat 8 gibi 9 gibi kahvaltı yaptık.
Aynen.
Ondan ekmeğe bile çok güzel dediğine göre siz bizim şeyleri pek dikkate almayın.
Hayır, burada yapıyorlar ekmeği. Böyle açık ekmek.
Bizim yorumları dikkate almayın.
Hayır, normal şey ekmek değil. Açık ekmek güzel.
İnanılmaz bir ekmek. Hiç böyle bir ekmek görmedim.
İnanılmaz. Çok başarılı. Anne ya, çöktüm ekmeği yemeğine. Çok beğendim ama.
Tamam hayatım.
Bu patatesin üzerindeki sos böyle mayonez, yoğurt.
Tamam. Sosun adı bırak kadın yesin.
Tamam, daha yemiyorum ya. Ama ben tavuğunu çok beğendim.
Afiyet olsun.
Tavuk pirzola bence gayet başarılı. Bizim yemekler gelince görüşürüz. Evet, pizzamız da geldi. BBQ diye geçiyordu bu. Bakacağız şimdi tadına.
Muhtemelen barbekü soslu olduğu için bir diye geçiyor.
Muhtemelen. Şöyle gösterdim. Hadi yiyelim. Evet, başlıyoruz. Bakalım nasıl olmuş.
Çok sıcak yalnız, dikkat et.
Aynen. Ya içecek, ha, su vardı değil mi? Yanarsam.
Söyle hayatım sen bir şeyler.
İşte su isteyeceğim ben de.
Su isteme, kola iste, başka bir şey iste.
Yok ya, kola içmem. Çok sıcak.
Yok.
Bir böyle tatlı ekşi bir tat geldi ağzıma ama.
Barbekü sosu.
Kötü değil, güzel.
Kötü değil. Ama daha iyisini yedik.
Yani, evet, Pizza Luna var. Hatta oraya da gidelim, bir video çekelim.
Gidelim bir gün. Oranın pizzasının üstünde pizza yok ama bir şey söyleyeceğim.
Bu da güzel.
Malzemesi bol. Hamuru ince ve kıtır.
İnce mi?
İnce. Baksana.
İnanılmaz kalın hamuru.
Ay pardon, yok kalınmış. Ben kenarı o zaman.
Acayip kalın hamur.
Ha, kenarı. Şöyle
Gözlüğünü çıkar.
Üzerine et parçaları koymuşlar.
et parçaları koymuşlar. Kalın hamur kare. Ama şey, hamuru böyle hamur olmamış.
Aa, hamurda bir problem yok, çok güzel. Anneye ikram eder misin?
Tadına bak ucundan.
Bir parça tadına bak, güzel.
Sonra ucundan biraz. Ağzın tadını bozamam şimdi.
Tamam.
Eti nasıl karıştırayım?
Ben çok beğendim. Yani güzel.
İkinci dilim alalım. Yenir mi? Yenir.
Yenir.
Evet. Kapatabiliriz.
Kapatayım. Biz devam edelim. Diğer yemek gelince görüşürüz. Evet. Rame. Şu yumurta olayı biraz bilmiyorum düşündürücü ama şöyle çubuklarla gelmiş. Şunu çeker misin? Çubuklarla. Şu da suyunu içmek için kaşık herhalde, değil mi? Evet. Sen başla, ben birazdan deneyeceğim. Şimdi rameyi yiyecek Tolga.
Ben bunu nasıl kullanıldığını bilmiyorum ha.
Vallahi nasıl kullanılıyor? Ben de bilmiyorum da ben çatal bıçakla yiyeceğim. Bu ne var içinde? Makarna var. Ya şimdi noodle var, değil mi?
Muhtemelen.
Ama şu malzemeler fasulye falan, yeşil soğan. Ay, bunu yemek çok zor ya.
Bu muhtemelen yosun herhalde. Değil mi?
Fasulye de
Yosun da yemedik demeyelim. Yosun tadı berbat. Yani yosun sevmeyen biri için bu dalgaları da sanki 50 yıldır kullanıyormuş gibi kullanıyorum ha.
Ben hala yorumsuzum.
Neden?
Yani neden? Yani çok benim damak zevkime hitap eden bir yemek değil yani.
Neyse ben çatala geçeyim. Benim çatalım hangisi bu mu? Ağlayın.
Benlik bir şey değil ya. Olmadı yani.
Annene de ikram eder misin?
Aa, annem yemeyecek. Annem uzakta böyle hayır hayır hayır. Şu yumurta olayını yemeklerde sevmiyorum. Zaten yumurta yemiyorum. Hatta annem biraz önce dedi ki evde ben bir şey yapsam üstüne böyle yumurta koysam getirsem kıyameti koparırsın. Eti orta pişmiş ama yani makarnası normal pişmiş, noodle'ı yani. Şöyle bir yeşil fasulye gibi bir şey. Bu ne bu?
Bir çeşit fasulye.
Bir çeşit fasulye. Pişmemiş. Diri. Mantar var içinde. O mantarın verdiği hafif böyle güzel bir lezzet var. Mantarı da severim zaten. Ama
Yani
beğenerek mi yiyorsun? Hayır, yemek zorunda olduğun için yiyorsun.
ulan çok kötü değil. Güzel de değil. Ha, burada bir ot var bak. Bir otun tadı.
Yosun da var ama ben yemedim. Merak ettim.
Bilmediğimiz bir.
Ağzımın tadını da bozmayacaktım ama. Ne ki bu?
Çok tadı olmayan bir ot.
Tadı olmayan bir ot aynen. Annem karşıdan diyor ki vitamin. Beğenmedim. Yani damak zevkime uygun değil.
Anladık onu.
Sevmedim yani. Pizza iyi bana.
Afiyet olsun.
Meraktan.
Sonra görüşürüz. Evet, şimdi yemeğimizi yedik.
Yemedik daha, ben yedim.
Yiyor Tolga. Hesabı istedim ben bu arada. Bir Fanta, bir su, pizza, tavuk kürbastı ve ramen 194 TL gelmiş. Ucuz değil. Pahalı mı?
Yani kebap yerdim o paraya.
Kebap yerdim o paraya diyor. Yani çok açıkçası beklentilerimin altında kaldı benim. Ya da bizim damak zevkimizle alakalı bir durum.
İlginç bir şekilde yok. Mesela tavuk külbastı olağanüstüydü.
Olağanüstüydü aynen.
Ama mesela ramen bizim, ben yiyorum şu an ama bizim damak tadımıza uygun değil.
Ben yiyemedim.
Çünkü ben her şeyi yiyorum.
Pizza güzeldi.
Yani buna özel değil.
O her şeyi yiyordu, ben her şeyi yemiyorum. Pizzayı beğendim ben. Fena değildi. Güzeldi ama daha iyisini Luna'da yedim.
Rameni beğenmedim, bana göre değil. Tavuk külbastıyı çok beğendim. Ama acaba burada mesela tavuk külbastı street food ve külbastı bölümünde odasında yapılıyor ya. O odada mesela ayrıca köfte, Adana, tavuk şiş falan yapıyorlarmış. O mutfak güzel mutfak galiba. Bir de makarna bölümü de varmış.
Valla şimdi önümüzden çeşit çeşit hamburgerler falan geçti. Onlar da güzel.
Güzel görünüyor ama bir şey söyleyeceğim sana. Onlar balık hamburger biliyorsun değil mi?
Tavuk dedim.
Ha, ben balık hamburgeri gördüm. Balık hamburger yemem de ben.
Ben onu da yerim. Hatta bir dahaki yok, doydum.
Onu yiyeceğim mi?
Doyduğum için.
O yumurta niye öyle renk değiştirmiş? Suyun içinde olduğu için.
Et suyun içinde olduğu için.
Aynen. Suya kırıyorlar, kahverengi yapıyor.
Evet. Ha, anladım. Atmosfer İzmir'den bizden fikirlerimiz bu kadar. Başkaları gelip beğenebilir. Damak zevkine uygun olabilir.
Yok, beğenilmeyecek bir şey yok. Zaten inanılmaz çeşit var da ama hani bunlar öyle çok çok acayip şeyler değil.
Yani. O zaman bir dahaki sefere başka bir mekanda görüşürüz. Hoşça kalın.